Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine güzel bir etkinlikle karşınızdayız. Yunus Emre ile kartonun içindeki delikten topları düşürecek. Bu oyunu oynayacağız. Yunus Emre, hadi arkadaşlarına merhaba yap.
Merhaba arkadaşlar.
Başlayalım mı oğlum?
Arkadaşlar bakın bana.
<laughs> Tamam, hadi başlayalım.
Gördünüz mü?
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar durun, size bir şey göstereceğim.
Heh.
Bakın.
Hadi bakalım.
Böyle sallıyorsunuz.
Hadi. Yavaş. Evet. Hadi başka bir top al. Hadi başka bir top al. Tamam, hadi kalk ayağa.
Bakalım bu oluyor mu?
Hadi bakalım. Çok zevkli bir oyun. Heyecan da oluyor insanlarda. Yavaş. Öyle değil annem. Heh. Evet. Hadi Emre. <laughs> Evet. Hadi yerdekileri alma.
Yine.
Sepettekilerden al. Hadi sepetten top al. Evet. Hadi bakalım. Evet.
Mavi.
Hadi oyna.
Mavi.
Evet, mavi. Aferin. Hadi oğlum. Yavaş yavaş.
Maskesi giriyordu.
Evet. Yavaş. Yavaş. <laughs> Ama kendi elinle yapma.
<laughs>
Kendi elinle yaparsan olmaz. Hadi. O hangi renk?
Turuncu.
Hayır.
Yeşil.
Hadi o hangi renk Emre? Sarı.
Derya attım. Arkadaşlar bakın beni izleyin. Az kalsın giriyordu.
Hadi. Evet. Sepetten top al. Sepetten top al. O hangi renk?
Turuncu.
Turuncu değil oğlum. Bütün renklere neden turuncu diyorsun? Hangi renk o oğlum?
Arkadaşlar bakın. Yeşil.
Hayır. Kırmızı.
Arkadaşlar bakın.
Tamam, sepetten al.
Bak arkadaşlar aldım bak.
Sepetten al, onu düşürdün. Tamam oğlum.
Arkadaşlar bakın beni izleyin.
Ama elinle yapma, yandan tut ellerini. Heh.
Yavaş yavaş. <laughs> Evet. Hadi sepetten al yine bakalım. Hadi sepetten al top. Evet. O hangi renk?
Mavi.
Evet. Tamam. Evet.
Hadi.
Hadi başka al top. Sepetten al ama. Hadi.
Arkadaşlar bakın bana. Bakın. Beni izleyin. Bak şunu böyle yapıştıracaksınız. Direkt top atacaksınız. Bakın. Beni izleyeceksiniz. Bak. Gördün mü? Ben babam yapıştırma aldı.
Evet. Hadi. Hı hı.
Yapıştıracağız o camın kenarına. Sonra böyle ben büyürken kocaman olacağım.
Basket atacağım.
Basket atacağım.
Tamam. Hadi devam edelim.
Zıplayacağım, basket atacağım.
Evet. Aferin benim oğluma. İki elini yandan tut oğlum. Heh, evet. Ha şimdi tut. Evet. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Evet. Hadi al birkaç tane daha. Hadi birkaç tane daha.
Mavi.
Tamam hadi. Kalk ayağa.
Arkadaşlar bakın.
Kalk ayağa, 2-3 tane koyalım oyna.
Arkadaşlar size ne yapacağım bakın.
Kalk ayağa. Tamam sen kalk, ben şimdi doldur.
Sizi görüyorum bakın.
Tamam hadi kalk, ben dolduracağım içine, öyle oyna.
Hı?
Kalk ayağa. Tut kutunu. Tut kutunu. İki elini tutar mısın kutunu Emre? Maviyi koy içine. Koy içine mavi. Heh, şimdi yap. Yap bakalım. Heh. Yap yap. <laughs> Evet. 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 <laughs> Ama hayır, hayır. Ver. Evet. Elinle itme, öyle yap, ya itersen olmaz. Evet. Heh, hadi. Son iki tanemiz kaldı. Aferin. Hadi.
<laughs> Emre elinle itme. Aferin. Hadi topları sepete dolduruyoruz. Tekrardan oynuyoruz. Güzel bir etkinlik oldu arkadaşlar.
Hepsini koyacağım.
Siz de çocuklarınıza yaparsanız çocuklarınız mutlu olur. En azından değişik oyunlar oynar. Beni de izlerseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı yaparsanız mutlu oluruz. Beğeni de yaparsanız mutlu oluruz arkadaşlar. Bir de kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Herkese iyi günler diliyorum. Kanalımızı izlemeyi unutmayın.
Bir de oyun.